Merhabalar. Hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Hadi ne yapacağız şimdi? Yengeç Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili yengeçler. Neyse halimiz o çıksın falımız. Şöyle bir bakalım. Şimdi diyor ki bize fincanımız, görüyorsun değil mi? Birazcık böyle birikmiş telveler birikmiş içeride. Yani bu bize demek istiyor ki <clears throat> biraz da yukarı doğru, doğru yayılmış telvelerimiz var ama diyor ki hala bir miktar yoğunluk var diyor hayatında. Ne gibi? Mesela geçmişteki bazı konular ya da ne bileyim böyle şu anda hangi durumun içerisindeysen bu yaşadığın, şu anki mevcut durumunun hala ağırlığı üzerinde gibi görünüyor. Ama diyor ki bak azıcık daha sabret, azıcık daha sabredersen, şöyle bak etrafına, az daha sabredersen, mesela çok önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın. O sıkıntının gene geldi. Çok önemli bir telefon görüşmesi yapacaksın. O yapacak olduğun telefon görüşmen böyle hemen hayatında bir rahatlama yaşatmaya başlayacak. Yani ne olacak? Bir kere yeni başlangıçlar yapacaksın. Yeni olaylara doğru bir hareketlenme olmaya başlıyor hayatında. Gene geldi şu edepsiz. Hemen <laughs> bir de kızıyor. Şuradan bakarsak hemen sanki böyle bir salıncak, bak şöyle dur. Şuradan bir kalem. Bak şimdi. Şurada görüyor musun? Bak salıncağın ipleri. Şöyle bir salıncak. Hani böyle çok ama büyük bir salıncak düşün. Üzerine oturmuşsun. Yani bir geri gitmek, bir ileri gitmek değil mi? Yani nedir hani böyle salıncakta bir ileri bir geri gidersin. Çok yükseklere çıkıyorsa heyecanlanırsın. İşte sana heyecan verecek olaylar yaşamaya başlıyorsun. Şimdi duygusal olarak gerçekten böyle ne bileyim hislerin yoğun yaşandığı ya da böyle hislerin yoğun yaşandığı, bazı şeylerin üzerinde çok fazla düşündüğün, ne bileyim biraz hassas olduğun, biraz duygusal olduğun bir süreçten geçiyor olabilirsin. Belki bundan dolayı bir ileri bir geri gidip geliyorsun. Belki de bu ilişki konusuyla alakalı bir durum olabilir. Ha böyle çok sıkıntılı mı? Bence çok sıkıntılı değil. Önünde arkanda aydınlık kapılar açılıyor. Peş peşe şunlara bakarsan şunlar sana gelecek olan haberler. Peş peşe gelecek olan haberlerim var. Şimdi diyor ki ufak ufak sevinçler, ne bileyim böyle bak ufak ufak gelecek olan kuşlar dedik ya, ufak ufak sevinçler, ufak ufak haberler alacağım bir dönemin içerisindesin. Ayrıca da şöyle bir bakayım.
Yakın çevre, şimdi burada yani çok belli belirsiz çıkmış. Yani sanki böyle bir insan yüzü gibi ama çok belli belirsiz çıkmış. Şimdi burada diyor ki yani böyle yakın çevrenden birisinden gerçekten çok önemli bir destek alabilirsin. Ya da ne bileyim böyle bir kişiyle ilgili alman gereken bir karar varsa hayatındaki insan olabilir, sevdiğin biri olabilir. Artık onunla ilgili bir karar alman gerekiyordur. Bununla ilgili de böyle bir yoğunlaşma olacak gibi görünüyor. Yani böyle birazcık sanki bak şuraya dikkat edersen, yani sanki böyle biraz karmaşık, sanki böyle iç içe geçmiş bazı durumlar var gibi görünüyor. Yani böyle ne bileyim bunlar senin düşünce yoğunluğun da olabilir. Hani için içinden çıkamadığın bazı durumlar vardır belki. Burada seni belki çok meşgul ediyordur. Yani bir süredir seni meşgul eden olaylar vardır. Ancak diyor ki sen merak etme diyor. Bak bu içinden çıkamadığın, böyle kafanı, aklını, fikrini meşgul eden olaylarda yakın zamanda netleşmeler olmaya başlayacak. Evet, aile ilişkileri biliyorsun ki aile ilişkileri senin için gerçekten çok önemli. Burada bize diyor ki dikkat edersen burada bir ağaç yalnız böyle iyice köklenmiş. 3 ve 9 rakamlarını görmüşsündür bak. Şurada bir 3 rakamı, şurada da bir 9 rakamı var. Yani 39 gibi. Şimdi burada diyor ki dikkat edersen köklü bir ağaç çıkmış. İşte bu da senin aileye, aile ilişkilerine verdiğin önemi gösteriyor. Şimdi <clears throat> iç dünyanda aslında bir denge arayışı içerisindesin. Mevcut bir ilişkin varsa bu dönemde biraz daha fazla anlayışlı, ne bileyim böyle biraz daha böyle duygusal yakınlık ihtiyacı hissediyor olabilirsin. Yani anlayışlı derken karşı taraftan biraz daha anlayış bekliyorsun. Biraz daha duygusal yakınlığa ihtiyacın var gibi görünüyor. Ama sen bekarsan, hayatında kimse yoksa eğer kafandaki ideal kişi, yani ne bileyim böyle hani nasıl bir insan istiyorsan bu durumlar senin için böyle biraz daha netleşmeye başlıyor. Ve gerçekten böyle tam da istediğin gibi, tam da aradığın gibi birisini hayatına çekebilirsin. Burada 3 ve 9 rakamları senin için önemli olacak. İş konularıyla ilgili hedeflerinle alakalı bir yükseliş, bir ilerleme durumunun içerisindesin. Yani ne bileyim böyle ne zamandır uğraştığın bir proje, bir konu vardır. Artık burada başarılı olma gibi bir durum var. Yani o projeyi artık tamamlayacaksın çünkü bir tamamlanmalar olacak. Ardından yepyeni başlangıçlar olacak ya. Bir tamamlanma olacak diyor ki başarıyla tamamlayacaksın bir taraftan da.
Şöyle söyleyelim. <clears throat> Duygusal dünyanda dengeyi bulmaya odaklanmalısın. Bu senin için faydalı olacak. Eski yüklerin var. Hala varlığını koruyan eski yüklerin var. Ancak ne bileyim böyle ilerleme, hani bu eski yüklerinden bir taraftan arınmak zorundasın. Çünkü neden? Eğer sen ilerleme kaydetmek, yeni kapılar açmak istiyorsan, çünkü yeni kapılar açmak üzeresin. Ancak ne olacak? Bir kapı kapanmadan başka bir kapı açılmadığını unutma. Eski yüklerinden, eski sorunlarından bir an önce ne denir? Ayrılmaya, uzaklaşmaya çaba göster. Özellikle de bir yakınından alacağın destek gerçekten moralini çok fazla yükseltebilir. Kararsız kaldığın bir konu varsa duygusal sezgilerine, yani hislerin, sezgilerin çok güçlü ya. Hislerine, sezgilerine güven. Çünkü karar vermen için hislerin, sezgilerin sana doğru yolu gösterecek. Hislerine güven çünkü onlar biraz daha yükseliyor gibi görünüyor. Aydınlık da bir kapı açılıyor önünde. Hadi bakalım. Bir taraftan da siz görmüyorsunuz ama inanamazsınız yani. Sürekli mesaj. Yani tamam işte, değil mi? Yani bir insan bir şeyden vazgeçer değil mi? Ama yok yani, vazgeçmek yok ya. Peş peşe peş peşe peş peşe ne oluyor yani? Şimdi şurada görüyorsun. Bak bir kişi burada, bir kişi burada. Tam ortada biri var. Sanki böyle hani düğün kalabalıklarında böyle şey yaparlar da gelinle damat alttan geçer ya, bakar mısın değil mi? Onun gibi bir şey çıkmamış. Elinde çantasıyla sepet gibi bir şey var. Elinde o alttan sanki burada bir erkek bir bayan şöyle el ele tutuşmuşlar. Alttan elinde sepet, çiçek sepeti gibi bir sepeti olan ya da ne bileyim nikah şekeri midir nedir? Onun gibi bir sepeti olan birisi de böyle alttan geçmeye çalışıyor. Dikkat edersen burada da sanki böyle gelinlik giymiş ama kabarık bir gelinlik giymiş birisi var. Gelinlik giymiş kişinin kafasının üzerinde bir kuş var. Kuşun üzerinde birisi oturuyor. Şimdi bak burada her yerden haberler geliyor. Çok fazla haberler geliyor. Bak mesela bir tane iş fırsatı yakalayacaksın. Kafanın üstünde senin için sorun olmuş bak. Hatta burada birisiyle karşılıklı konuşuyorsunuz bak. Ve diyor ki bu iş fırsatı, hem de iki tane iş fırsatı. Birisinden yani böyle hani bir demin fincanın içinde de çıktı ya. Sevdiğin, güvendiğin, sana destek olacak birinden iki tane güzel iş fırsatı yakalayacaksın. Bunları da değerlendireceksin gibi görünüyor ya. Yani bunlardan belki de birini seçeceksin. Hanenin içinde bir aydınlık, bir temizlik, bir rahatlama, dışarıya doğru açılmış olan bir yol. Kocaman ayaklarıyla koşa koşa uzaklara doğru <laughs> koşarak gitmeye çalışan biri çıkmış. <clears throat> Hadi bakalım.
Çok fazla duygusalsın. Özellikle de çok eski konular, geçmiş konular, çok geçmişe yani böyle hani çok sadık bir insansın ve geçmişteki anılarına da çok sadıksın diyor. Evet, eski konular hep gündeminde oluyor. Burada diyor ki patronlar, aile büyükleri bunlar senin artık böyle bir hayatının bir yoluna girmesini, bir düzelmesini falan istiyorlar. Burada diyor ki bize, evet ortak bir noktada buluşacaksınız diyor. Bunlarla diyor riskli kararlar almaktan kaçın. Bazı durumlar seni çok fazla hırslandırmış olabilir. Özellikle de gizli düşmanlarını fark etmişsindir. Birazcık kafa karışıklıkların var. Çünkü zihinsel bir bulanıklığın var. Çok fazla fedakar bir insansın. Ama diyor ki kendini güvende hisset, çok şanslı olacağın bir döneme giriyorsun diyor. Bütün sorunlarınla alakalı çözüm yolları geliyor. Şüphelendiğin insanlar varsa bunlarla ilgili de bunlarla da diyor ki daha çok iletişim içerisinde olacaksın. Demek onları biraz daha yakın tutacaksın kendine. Maneviyatın çok yüksek ancak gerçekler var. Gerçekleri görerek ilerle. İş, para, kariyer konuları ile ilgili <clears throat> güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Sezgilerine güven, daha konforlu, daha güzel, daha rahat bir hayatın içerisine de giriyorsun diyor. Hayatına iyilikler, güzellikler geliyor inşallah. Evet canlar. Bitirecektim ama şundan da çekelim mi birkaç tane? <clears throat> Bitirecektim ama hadi bakalım. Burada bize ne diyor? Hayırlı güzel haberler geliyor diyor. Bir hani aranızda problem olan, küs olduğun, ayrılmış olduğun biri varsa onunla yeniden bir barışma gibi bir durum olabilir. Evet, bir mahkeme süreci, yani böyle bir takım gerçekler var. Üstü kapatılmış, örtülmüş, belki de senin suçlandığın ama kendini ispat edemedin. Diyor ki burada her şey ortaya çıkacak. Tüm gerçekler diyor. Güneş gibi parlayacağın bir dönemin içerisine giriyorsun. Burada bize diyor ki hayatında değişimler, dönüşümler olmaya başlayacak. Ve diyor ki sağlam köklerle aile birliğin daha kuvvetleniyor. Daha sağlam köklerle, daha emin adımlarla ilerleyeceksin bundan sonra diyor. Canlar, bugünlükte bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, bak tırnakları çıkarttım gördün mü? Yok öyle. Valla takana güzel görünüyor. Helal olsun yani ama ben hiçbir iş yapamadım. Böyle bak. Bak bu burada duruyor ya. Böyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Yok alamıyorum. Şöyle yapıyorum. Yo yo yo, ben onunla uğraşamam. Yani yakışana çok yakışıyor. <laughs> Siz kullanın canlar. Bana göre değil. Biliyorsunuz ki bir de ben ev hanımıyım yani. Bir taraftan da iş güç, kediler mediler. Aa, uğraşamam. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.